Aradığın o bilgisayarı, çocuğunun beğendiği oyuncağı ya da o çok istediğin makyaj malzemesini ülkende bulamıyor musun? Peki yurt dışı seyahatlerine çıkarken ya da ülkene dönerken seyahat masrafları seni çok mu yoruyor? O zaman Glocalzone'la hemen tanış. Glocalzone'la dünyanın her yerinden seyahat edenler aracılığıyla ürün satın alabilirsin. Aynı zamanda seyahat ederken para kazanabilirsin. Nasıl mı? Glocalzone'un mobil uygulamasından istediğin ürünü seç veya ürünü sen ekle. Sonra siparişini oluştur. Ürün getirenlerle konuşmaya başla. Getirme ücreti ve ürün detaylarında anlaş ve ödemeyi Glocalzone'a yap. Anlaştığın kişi ülkene geldiğinde buluş ve ürününe kavuş. Siparişini teslim alıp onay verene kadar paran Glocalzone hesabında güvende. Üstelik Visa kartınla ödeme yaparsan hizmet bedelinin yarısı hediye. Seyahat masraflarını azaltmak, hatta uçak biletini bedavaya getirmek için bir sonraki seyahatini detaylarıyla sisteme ekle. Seyahatinle eşleşen en uygun siparişlere yaz ve senden istenilen ürünleri getir. Siparişleri teslim edince paran hemen hesabında. Glocalzone'la dünyanın her yerinden dilediğini al veya seyahatini kazanca çevir.